Merhaba arkadaşlar. Hazel'in bugün. Tamam, birazcık video çekelim, sonra telefonu bırakacağım, tamam mı anneciğim? Evet, bugün Hazel'in evindeyiz. Evet, Hazel'in böyle kocaman bir evi var arkadaşlar. Böyle burada mutfağımız var. Burada mutfak gereçlerimiz var. Burada bebeğimizin bakım ürünleri var. Aynalarımız var. Tarağımız, kurutma makinemiz, saç kesme makasımız. Burada da bebeğimizin kendisine ait bir odası var. Yatağı var. Kendisi burada. Evet, bugün Hazel'in evindeyiz. Hazel, bebeğimiz uyumak istiyormuş. Ne yapalım, onu uyutalım mı anneciğim? Bebeğimizi uyutalım mı kızım? Tamam, diyor ki ben televizyon odasına gideceğim diyor. Oturma odasına gitmek istiyor. Tamam, hadi kalkalım. Hadi bakalım. Ben televizyon izlemeye gideceğim. Hadi git. Hadi götür anneciğim. Hadi televizyon.
Burada.
Evet, televizyon. Ama koltuğa oturması gerekiyor. O zaman şöyle yapalım. Şöyle koyalım oturağımızı. Burada da böyle bir televizyonumuz var. Çok güzel. Tamam, televizyonumuzu da koy Hazel. Tamam. Heh, aferin sana Hazel. Bakalım burada oyuncaklarının devamında. Burada bir tane daha televizyon var Hazel. Tamam. Bu da bununla izlesin o zaman. Tamam. Ben televizyon izlemek istiyorum. Aa, düştüm koltuktan. Bana güzel bir kanal açar mısınız? Ben Niloya'yı izlemek istiyorum. Ne ne ne. Evet. Evet, teşekkür ederiz. İzlemek istemiyor mu? İzlemek istemiyor mu? Açtın mı ona? Çok güzel yaptın, aferin.
Ben de oynamak istiyorum.
Evet, ben de televizyon... O da mı televizyon izlemek istiyormuş Hazel? Kedisi. Evet. Şurada tavşan var. Tavşan da izlemek istiyor anneciğim. Bak, tavşan kardeş de. Ben de izlemek istiyorum. Ben de. Evet. Ben de televizyon izlemek istiyorum. Evet, birlikte onları yan yana oturt anneciğim. Aferin. Hatta ama çok yakından televizyon izliyor Hazel. Sonra gözleri bozulacak. Bu kadar yakından izlemeyin arkadaşlar. Birazcık geriye doğru giderseniz çok daha iyi izleyebilirsiniz. Bir de burada ördek arkadaşımız var. Anneciğim, o da izlemek istiyormuş. Anneciğim, ördek arkadaşımız da televizyon izliyor. Aa, düştü, gördün mü? Tamam. Şuradaki ördek de izlemek istiyor sanırım. Tamam anneciğim, dikkat. Evet, bugün hepsi televizyon izlemek istiyor arkadaşlar. Çok güzel. Bardaklarımız da var.
Evet, koy anneciğim öyle. Ya çok güzel. Bak buradaki ördek diyor ki ben orada yalnız kaldım. Yalnız kaldım diyor ben. Ben de oynamak istiyorum. Hazel, duydun mu arkadaşını? Ördek arkadaşını. Siz izliyor musunuz burada çocuklar? Evet anneciğim. Bakayım. Çok güzel. Çok güzel, evet. Siz ne izliyorsunuz böyle? Anlatın. Televizyon mu izlemek istiyorlar? Anneciğim, büyük bebeğin de uykusu gelmiş herhalde. Onu da kucağına al istersen. Onu da biberonun sütünü içirelim, sonra onu uyutalım. Olur mu? Hadi bakalım.
Bunu istiyor.
Evet, o zaman onu içir ona, uyutalım onu. Hadi bakalım. Bakayım. Hı. İçir bakalım. Ay minik seni. Çok tatlısın.
Uyuyor.
Uyuyor mu anneciğim? Sessiz ol, tamam mı? Sessiz ol. Evet bebekler, siz de sessiz olun, tamam mı? Bebeğin uyuması gerekiyor. Piş, piş, piş. Evet, sessiz olun. Evet. Tamam mı, ağlama. Neden ağlıyorsun? Annen seni uyutuyor işte. Neden ağlıyorsun? Ağlamana gerek yok.
Tamam.
Yemek mi istiyorsun? Yoksa saçını mı keselim seni?
Hayır.
Hayır, saçlarımın kesilmesini istemiyorum. Tamam o zaman.
Tamam.
Saçlarını biz de kesmeyiz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sessiz olun, bebek uyuyor. Size artık uyuma vaktiniz geldi. Aa, oyuncağımız düştü. Hazel.
Bebek orada derdi.
Uykun geldi. Hadi bakalım uyu sen. Hadi yatağına yat bakalım hadi.
Orada mı?
Evet. Hadi uyumanız gerekiyor hadi.
Bebek derdi.
Senin de mi uykun geldi? Evet. Onun da uyuması gerekiyor.